Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomdan hatırlayacaksınız arkadaşlar, bu hafta çok sıkıntılı geçecek olan bir hafta. Hem borsa tarafında hem de Powell'ın geçtiğimiz hafta Jackson Hole toplantısında oldukça güvercin konuşmasıyla birlikte artık Eylül ayındaki faiz indirimleri biliyorsunuz neredeyse yüzde yüze yakın bir olasılıkla netleşti. Beklentiler, benim de beklentim yirmi beş baz puan bir indirim yapması on sekiz Eylül'de. Elli baz puan bir indirim beklemiyorum çünkü bu resesyon kaygılarını arttıracaktır. Şimdi gün ortasında farklı bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar size. Artık biraz e, portföyümüzü gözden geçirmenin zamanı geldi. Çünkü artık Eylül ayına yaklaşıyoruz. Hem yurt içi dengeler açısından hem de Fed'in faiz indirimi açısından Eylül ayının özellikle sonu on sekizinde zaten Fed'in faiz indirimi var. E, Eylül ayının sonu, Ekim ayının başlangıcı itibariyle artık farklı gelişmeler olabilir. Buna karşı önlemimizi alacağız. Alsak olur mu, almasak olur mu? İsterseniz bunu anlattıktan sonra siz kendiniz karar verirsiniz. E bu arada videoma başlamadan önce hazır buraya kadar izlemişken bir beğeninizi, ufak da olsa bir yorumunuzu esirgemeyin lütfen. Evet arkadaşlar, ons tarafıyla başlayalım. iki bin beş yüz yirmi bir dolar, yüzde sıfır nokta otuz sekiz bir yükseliş var. Ne dedik? iki bin beş yüz yirmi bir dolar tüm zamanların en yüksek seviyesi iki bin beş yüz otuz iki dolar. Buralara yakın seyreden bir ons altın görüyoruz. Böyle yatay bir seviyede devam etmesini bekliyoruz ve yıl sonu beklentimizde iki bin yedi yüz üç bin dolar arasında bir ons altın görmeyi ümit ediyoruz arkadaşlar. Gram tarafına geldiğimizde iki bin yedi yüz elli sekiz T L, yüzde sıfır nokta kırk dokuz bir yükseliş var. Bugün rekorlar günüydü altın tarafında arkadaşlar, gram altın tarafında iki bin yedi yüz altmış üç tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. E, oradan bir miktar geri çekildi fakat yine rekor seviyesine yakın yerlerde hareket ediyor. Tabi burada dolar T L'ye bağlı olarak otuz dört lira sıfır iki kuruştan bugün gün içerisinde hep aynı yerlerde bir dolar T L kuru gördük. Beklentilerimiz dolar T L kurunda da değişmedi. Eylül'ün sonu, Ekim'in başı itibariyle otuz altı otuz sekiz T L civarında bir yerlerde olmasını bekliyoruz. Tabii ki bu fiyatlarla birlikte de gram altındaki yükselişler de onsla birlikte yukarı yönlü olacak. Gram altında da yıl sonu beklentimizde bir değişiklik yok. üç bin üç bin beş yüz T L arası bir yerden gram altının kapatmasını bekliyoruz. Bir sürpriz olabilir mi? Elbette ki olabilir ama bu sürprizler aşağı yönlü olmayacaktır arkadaşlar. Olursa üç bin beş yüz T L'nin üzerinde bir yerlerde olma ihtimali bu aralığın altında olma ihtimalinden daha yüksek. Gümüş tarafına bakacak olursak ons gümüş yirmi dokuz dolar seksen sekiz sent civarında gün içerisinde otuz doların üzerindeydi. otuz dolar çok önemli bir seviye gümüş için arkadaşlar. otuzun üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin daha da ivmeleneceğini düşünebiliriz. Fakat gümüşteki altından daha hızlı yükseliş beklentilerimiz hala devam ediyor. Gümüşün gram tarafı otuz iki lira yetmiş bir kuruş. Burada da yüzde sıfır nokta otuz beş bir yükseliş var. Gümüşün sanayi tarafında da çeşitli söylentiler var. İşte gümüşün kullanımı daha da artacak. Özellikle bu otomobillerde kullanılan pillerin farklı bir teknolojiyle gümüş ağırlıklı bir şekilde daha uzun süre gidecek pillerin yapılacağına başlanacak olması, böyle açıklamalar gelmesi de gümüşün yükselişine katkı sağlıyor. Hızlıca bir darphane altın sertifikasına bakalım arkadaşlar. Özellikle serbest piyasanın da üzerinde fiyatlanan bir darphane altın sertifikası var. yirmi sekiz lira yetmiş bir kuruş. Burada da gördüğünüz gibi az önce de söylediğim gibi darphane altın sertifikası serbest piyasanın üzerinde fiyatlanıyor arkadaşlar. Bunu her zaman söylediğimiz gibi e, biliyorsunuz bir zamanlar bankalar arası kurun da altında birkaç ay önce fiyatlanıyordu ve buraların çok cazip olduğunu söylemiştik. E, umarım faydalanan arkadaşlarımız olmuştur. G M S T R gümüş fonu da yine aynı şekilde yüzde bir nokta on dört bir yükseliş var G M S T R gümüş fonunda. iki yüz sekiz lira elli kuruş. Burada da hem altının yükselişi hem de borsada işlem görmesi nedeniyle artan taleple daha hızlı yükselme ihtimali her zaman var. Şu anda yukarı yönlü fiyatlanan bir G M S T R gümüş fonu ve darphane altın sertifikası görüyoruz. Kısa süreli alsatlar için e, düşük komisyon ücretleriyle alsat yapabileceğiniz, borsada işlem yapıyorsanız eğer paranızı park edebileceğiniz enstrümanlar burada bunlar arkadaşlar. Bulunmaz fırsatlar yani. Hem G M S T R gümüş fonu hem de darphane altın sertifikası. Kısaca haberlere bakalım arkadaşlar, neler olmuş neler bitmiş diye. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran iki bin yirmi beş yılının, yani önümüzdeki yılın sonuna kadar e, faizler yüzde yirmi beşe inebilir demiş. E, burada uzun vadeli bakacak olursak biraz çok uzun görmüş e, Hakan Aran. E, şimdi şöyle diyebiliriz. Eğer ki faizler e, bu seviyelere inerse o zaman farklı enstrümanlarla neler yapabiliriz? Bunları düşünmekte fayda var. İşte yatırımlarımızı nasıl kanalize edebiliriz? iki bin yirmi beş yılı için e, bir öngörüde bulunacak olursak bu faizlerin yirmi beşe inmesiyle ilgili o zaman işte araç fiyatlarındaki yükselişleri, arsa, tarla, ev fiyatlarının oldukça hızlı artacağını düşünebiliriz. Yani şu an için diyelim ki herhangi bir enstrümandasınız ve onun iki bin yirmi beş yılında size ne kadar katkı sağlayacağını hesaplayabilir. Fakat faizlerin yirmi beşe inmesiyle birlikte de hangi enstrümanların, hangi yatırım araçlarının ne kadar çıkabileceğini ve bu ikisi arasında bir tercih yapabilme imkanı sunacaktır size. İşte bunun için de eğer ki bu tür söylemler dillendirilirse, ki bu ne zaman dillendirilir böyle şeyler arkadaşlar? Eğer ki işte faiz indirimleri başlarsa, e, nasıl diyelim, Atıyorum Ekim ayında veya Kasım ayında büyük ihtimalle A B D'deki faiz indirimlerinden sonra bizde de bu daha yüksek sesle konuşulmaya başlayacaktır. Ufak da olsa bir faiz indirimi başladığında bunun devamı gelebileceği öngörülerek artık yatırım araçlarında farklı tercihlere e, sapabiliriz. Küresel piyasalar gözünü A B D verilerine çevirdi diyor Bloomberg'in haberinden okuyorum. Özellikle benim de çok dikkat ettiğim Cuma günü kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. P C E verileri gelecek arkadaşlar. E, bu P C E verileri saat on beş otuzda gelecek Cuma günü. Aylıkta çekirdek tüketim harcamalarının artması bir önceki aydaki gibi yüzde sıfır nokta iki olması bekleniyor Temmuz ayı için. Bunun önemi ne diye soracak olursanız arkadaşlar, eğer ki yüzde sıfır nokta iki olarak gerçekleşirse üç aylık yıllıklandırılmış çekirdek P C E yüzde iki nokta bire düşerek Fed'in yüzde ikilik hedefinin çok az üzerinde olacak ve bu da artık hem Eylül ayında faiz indirimlerinin altını doldurmuş olacak hem de daha da önemlisi Fed'in hedefine ulaştığını ve yüzde ikilere yakınsadığını gösterecek artık enflasyonun ve bu da bir başarı hikayesi olarak Fed'in karnesine yazılacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz çok uzun süre beş yirmi beş beş ellilerde faiz oranı çok yüksek bir seviyede uzunca bir süre sürdürüldü ki enflasyonun üçlerde olmasına rağmen, fakat gördüğünüz gibi meyvelerini topluyor Fed bu tür sıkılaşma politikasının. Borsa tarafında borsanın kapanmasına az bir süre kaldı. Saatlerimiz on yedi sıfır dördü gösteriyor. dokuz bin yedi yüz on üç seviyesinde yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var ama bir saat öncesine kadar hep dokuz bin yedi yüzün altındaydı ve hep eksideydi BIST yüz endeksi. Hala bir güven veriyor mu diye e, soracak olursanız hala bir güven yok. Hatta kapanışta e, ben pozitif kapanı, kapanmayacağından dahi emin değilim. Bu yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. E, bu düşüşlerin üst üste geliyor olması işte kimi zaman dedikodularla, spekülasyonlarla olmuş olsa da bunun dışında her zaman söylediğim borsanın bir hikayesi yok. Ama artık Eylül ayına girdiğimiz andan itibaren e, ons tarafında hem de gram tarafında yükselişleri göreceğiz. Aynı şekilde gümüşte de böyle. Ondan sonra artık yavaş yavaş Eylül ayı ile birlikte de e, bir kısım portföyümüzde artık en azından ben kendim için söylüyorum, e, borsada e, pozisyon almaya başlayacağım arkadaşlar ve e, büyük ihtimalle şu andaki düşüncem yüzde otuz yüzde otuz beş civarında e, borsadaki payımı portföyümün içerisinde Oluşturmayı düşünüyorum. İlk etapta böyle, fakat sonrasında farklı durumlar söz konusu olursa yine her zaman yaptığım gibi portföyüm içerisinde değişikliklere gidebilirim. Ama şu an için hala bir e, yatırım yapma e, taraftarı değilim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi o iki hafta önceki pazartesi, o kara pazartesiden sonra düştü. Bütün dünya borsaları toparladı. Biz hala bu gap'i bile kapatamadık. Bakalım bundan sonra neler olacak, hep birlikte izleyeceğiz. Ama Eylül ayından önce bu gidişata bakılırsa herhangi bir pozisyon almayı düşünmüyorum. Zaten bu hafta otuz Ağustos Cuma günü piyasalarda kapalı. Bakalım Eylül ayı bize neler gösterecek. Zaten Fed'in faiz indirimine de çok az bir süre kalmış oluyor. Şimdi arkadaşlar asıl söylemek istediğimi detaylandırayım ben sizin için. Şimdi artık altın tarafında Eylül ayında Fed'in faiz indirimleri başlamasıyla birlikte bizim de Ekim ayının başıyla birlikte artık faiz indirimleri mi dersiniz? Dolar T L kurunda belli bir mesafe kat edilmesi mi dersiniz? Artık dolar bazında bir miktar ucuzlayan bir BIST yüz endeksi görebiliriz. Hisse senetlerinin de oldukça gerilerde kaldığını ve fırsatlar artık geldi diyebileceğimiz seviyelerde altı ay, sekiz ay, bir sene öncesinin fiyatlarına gelmiş gerçekten kaliteli şirketlerin hisse senetleri var. Buralarda pozisyon alma ihtimalimiz olabilir. Buralara da talebin Ekim ayı ile birlikte yoğunlaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok da fazla geç kalmadan kademeli olarak pozisyon almayı düşünüyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey de yine Ekim-Kasım ayı itibariyle artık bu faiz indirimlerinin konuşulmasıyla hem A B D'de faiz indirimleri e, zaten biliyorsunuz büyük olasılıkla yüzde yüze yakın olacak. Bizde de faiz indirimleri konuşulmaya başlarsa e, zaten her gün video yapıyoruz. Artık gayrimenkul tarafında da pozisyon alma ihtiyacı hissedebiliriz arkadaşlar. Yani gayrimenkulün işte arsa olsun, dükkan olsun, ev olsun, e, her ne olursa olsun eğer ki ikna olabilirsek bunların getirisinin, avantajının fazla olduğuna artık e, kıymetli metaller tarafından bu tarafa doğru özellikle bekleyen arkadaşlarım için, çünkü pek çok kişi altında bekleyerek yükselsin, bir ev alayım, daha iyisini alayım, iki artı bir alacağıma üç artı bir alayım, bir artı bir alacağıma iki artı bir alayım diye bekleyenler var. Belki fırsatlar gelebilir ya da geç kalırsak fırsatlar kaçabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, farklı videolarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.